Rüyada karpuz görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Karpuz görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada karpuz görmek. Karpuz bakınız, kavun ve karpuz. Karpuz satın almak, yeni bir işe para yatıracağınıza, karpuz kesmek, kötü haber almaya, karpuz yemek dedikodunuzun yapılacağına yorumlanır. Tarladan karpuz almak, bir akrabalarını ya da arkadaşlarımızla kavga edeceğinize yorumlanır. Karpuz. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıyı linki tıklayın.